Değerli arkadaşlar, yirmi üç Nisan iki bin yirmi günlerden Perşembe, Ramazan ayının arefesi, sokağa çıkma yasağı var ve bizler din görevlileri olarak halkımızın yedi yirmi dört emrinde ve hizmetindeyiz. Gece gündüz bizleri arayabilirsiniz. Her türlü sıkıntınıza destek olmaya çalışacağız. Şu an yollardayız. Bir vatandaşımız rahatsızlanmış. Hastaneye götürüyorum. Rabbim tüm hastalara şifa versin inşallah. Bu sıkıntılardan da bir an önce kurtulmayı Rabbim ülkemize nasip eylesin. Ümmeti Muhammed'e nasip eylesin.
Yak sultanım yak, yak sultanım yak, yak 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 sultanım yak.
Bu Ramazan buruk Ramazan. Bugün evlerimizde inşallah saf tutacağız. İlk teravih namazlarımızı evlerimizde kılacağız.
Gönlümde bir yara, eserdim kanar, benim gönlüm sensiz
Sahurlara kalkacağız. Orucumuza niyet edeceğiz. Yarın inşallah iki bin yirmi yılının ilk Ramazan orucunu tutmuş olacağız.
yıllardır içimde sönmedi nar.
Rabbim ibadetlerimizi kabul eylesin.
Yak sultanım yak, döndüm
Devamlı birbirimize dua edelim inşallah. Bu sıkıntıların giderilmesi için dua edelim. Bugün yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'ydı. Bayramlar çocuklarımız için buruk geçti. İnşallah Ramazan bayramı sevinçle geçer. Coşkulu bir şekilde bayramı kutlarız. Sokaklara çıkar dostlarımızla kucaklaşır, bayramlaşırız. Rabbim bu sevinci bizlere yaşatsın. Hasta olanlara Şafi ismi şerifiyle şifalar ihsan eylesin.
Aracımızdaki hastamızı da Rabbim sıkıntılarından kurtarsın ve gidersin inşallah. Hayır da şer de Allah'tandır diyoruz. Her derdin şifası, dermanı da Allah'tandır. Rabbim dertlilere deva versin. Hastalara şifa ihsan eylesin. İleride.
أوقفت العمر عليه بمديح بين يديه، أوقفت العمر عليه بمديح بين يديه، فوضت الأمر إليه فاختر لي رسول الله. صلى الله على طه خير الخلق وأحلاها.
Evet, geç abi geç.